Senin kendi hesabından girsene.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Buralar nereler? Tam neresi olduğunu değil.
Bok çukurları.
Buralar eee Hınzır'ın yaylasının üstleri.
Hınzır'ın yaylasının üstleri.
Ha, Zilli'nin yaylasının üstü.
Hatice'm. Hatice'm mantarlara bak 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 bak. Şimdi size bir tane mantar göstereceğim. İnanamayacaksın bak. Şuna bak şuna. Temel gel bunu kessene.
Hangisi?
Abi büyücü.
Meryem
Meryem gel kes. Büyük komando bıçağını ver. Cihan'ımın bıçağını verin. Dikkat et eline şey diken batmasın da.
Oğlum tam çökü. Kızanda mı yapalım? Yok, kızanda yapalım da buradan çıkmam lazım.
Yapabilir misin kendi hesabına gördün mü?
<laughs> Sence kurbanlık kese.
Buna, buna bıçak bulaşmayacak bile.
<laughs> Ay ne kadar büyükler var ya, ileride var. Onları da size göstereceğim şimdi. Yazların uzunu geliyoruz ama ilk defa böylesine rastladık. Oo. Çek kopsun bacım, çek.
Öyle yapacağım. Çok ileride çünkü.
Ay ana.
Görüyor musun?
Baba
Bakar mısın?
Oo, o ne Meryem?
yapıyorlar.
<laughs> Oo. Şerefsiz sen he.
Bu iyice ağaç olmuş.
Kır bakayım.
Ha, bu geçmiş.
Kır kır.
İçini, içini ya.
İçi içi.
İçini kır ya.
Bence kurt yok var
İyi.
Yok, bu yenmez.
mı?
Bunu ters çevirin büyümoğlu, bunun şey tohumları çıksın buraya yani.
Niye?
Tamam bir kırsana bakın.
Neyi var ha bunda şimdi?
Ha.
Hamza neyi var?
Ha yok yok şey bitti.
Yok büyümoğlu bu şey.
Kurtlanmış, kurtlanmış.
Kurtlar kurt var. Bir de çok sünger gibi olmuş.
O zaman tamam kapat abi. Kapat.
Ay.
Şey, abi başka yere doğru sersene büyümoğlu onu. Bölün, bölün abi şeye doğru şey.
Parça.
Tamam ver ya.
Ne kadar büyükmüş.
Gel at öyle olmaz. Heh. Ters. Tohumlar bunun burada. Abi al, abi al.
Şansın olan yanı şey, burada telefon da çekiyor ya.
Şunlardan kaldıralım.
Dur koparma. Abi temel bağlansın.
He.
Aha yeni bir evlat yap.
Ha Ekin bir dahaki sene gelir, Allah izin varsa toplarız inşallah.
Böyle ağaç gibi.
Mantarlara bakın bayanlar, işte böyle kocaman.
Çok şeker lan.
Bildiğin ağaç olmuş.
Bir tane de burada var. Bunların saplarında biraz,
Demek ki nasip denen şey buydu ya.
Evet, nasip denen şey bu olsa gerek. Aynen öyle. Aç bakayım.
Baksana bir topla kendin hisset.
ay
Ağaç gibi olmuş ya.
hiç kurt yok. Hiç kurt yok, şuraya bak.
Ne sen bitiriyor musun şeyi? Heh, bitir ben şey yap.
Bak bak, görüyor musun?
Gördün mü Sari? Mantarlara bak bacım.
Hoş geldin Hicran.
Şey yapıyorum o zaman. Sen,
O
Sen...
sen kenara doğru şey yap.
küçüklerden şu kovanın içine de
Hayır canım.
O zaman
koyalım.
Her zaman siz yap siz.
ah Meryem alsana bu canlı yayın yapıyoruz şu anda.
Elimizde bu efendim.
Sen bizi çek Büyümoğlu ile beraber. Büyümoğlu bunlar ne şimdi? Anlat bak.
Bak bak. Al.
Benim için
Cihan ne yapıyorsun yavrum?
Cihan ah. Büyümoğlu gel hele bir yorum yap.
Annem babam bulduğumuz mantarlara bakar mısın anneciğim?
Aç bak böyle bir şey var mı ya?
Bak oğlum bak bak.
Şuraya bak şuraya. Ah.
Baba ağzına. Görüyor musun? Oraya bak.
Ah, ah.
<laughs>
Meryem bak görüyor musun bak.
Anneciğim ha.
Bunun büyüklüğünü anla, anlamak için nasıl yapacağız bunu oğlum?
Cihan seni izliyor. Ama niye biraz öncekini almadınız Temel?
Bıçaktan yık. Ah, ah, ah. Bir tabanca boyu. Ah. Bak görüyor musunuz bak bu. Bundan daha büyükleri var. İki oluyor. Ah.
Evet Hicran.
Aç bakayım aç.
Bugün arkadaşlarla, aile dostumuzla
Büyümoğlu hiç aç, aç bozulmasın Büyümoğlu.
Bak merak ettim ya. Merak et. Ha buradan bakayım.
gezmeye çıktık.
Ama işte içi bozuluyor.
Ha.
Ha bak kenarda.
Oo.
Tam burada zaten bir şey yok ki baksana.
Tamam.
Dur.
Cihan annem bir tane vardı var ya o kadar.
Meryem gel bir daha buraya çek.
Cihan'a selam söyle
Bak anne.
Ah.
Meryem.
Ha bunu ha bunu.
Ha.
Cihan mı?
Hadi gel bir daha büyüyü çek.
Cihan ha Cihan. Ertuğrul amcana Meryem'in çok selamı var bir tane.
Ama böyle çekerek gel. Biraz.
Ha buna bak. Ha buna bak.
Ah şuraya bak. Meryem getir onu gel.
Geliyorum.
Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane.
Şuraya. Az gel.
Kurban olurum annem. Ölürüm ben sana bir tane.
Bunlar kavurma bu. Şuraya bak.
Yok şeyle
Çöz lan ne kavurması?
Ha ha çöz çöz.
siyahlar ama Temel.
Sen de bizi mi çek diyorsun? Değil mi? Çöz işte.
Dili sürç.
Ben de mantar şey yapmıştım.
Aha çöz.
Kavurmuştum. Keşke kavurmasaydım. Bunları çöz yapardım.
<laughs>
Bak şuraya bak. Bir tane çok.
Tertemiz, tertemiz.
Ölürüm sana yavrum.
Tertemiz.
Ver ben
Kurt yok değil mi?
Kes. Yok yok.
Yok ya hayır. Onların cinsleri farklı.
Şuraya bak.
Bak bunların iç kahverengi.
Onlar farklı tabii.
Evet onlar.
Aha.
Az daha Temel beni A T V'den <laughs> atacaktı heyecandan.
Ben de öyle oldum.
Ya burayı dön, abuna bak, abuna bak, abuna.
<laughs> Aa, çok güzel.
Çok taze.
Ay, keşke sırt çantasını getirseydik Cihan'ınkini. Ee, sen öne
Tertemiz bak bak.
Biz gelin pikniği burada yapalım.
takardın.
Kutular boşalsın, bunları kutulara dolduralım.
Olur.
Ölürüm sana bir tanem. Bunların hepsini ben sana saklarım annem. Cihan diye Ağustos'ta saklayın. Bir de geleceğin gün belli
Olsa.
Nereye mi geliyor?
olsa yavrum.
Dondurucudan yiyecek artık.
Dondurucuya koy.
Var ki dondurucuda. Yeter ki mantar yesin.
Aha.
Cihan gelmeden stokları dolduracağım. Allah izin verirse yavrum.
Buraya da
Baban kuru fasulye pilav yapmıyorum annem. <laughs> Cihan yok diye. Arkada var küçükler.
Harika küçükler.
Yapıyorum.
Buna bak. Az yakından çeksene.
Çok tazeler değil mi?
İkimiz de aynı kadar.
İkimizi de buradan çek.
Tamam.
Küçük bir kovaya koyarız da yağ kovası.
Kova var mı?
Onu küçükleri koyarız ama büyükler gene poşete girecek.
Ay, arkamızda vardı.
Kesek mi oğlum gel.
Şunlara baksana.
Bir yere taşıyacağız.
Ya bana kapıyı.
Bunlar, bunlar geçti de.
Ya bunu niye, bunu niye buraya koydun? Bu yeni ya.
Yok yok ben şimdi almıştım ya onlardan.
Onu diğerinden diğerinden.
Diğer yerden almıştık ya onlardan.
Mantara bak.
He, benim
Aha.
Şuna bak şuna.
attığını zannettim lan.
Yok yok ama bun, bunlar da yeni. Bunlar kurtu değil.
He.
Ha, eteğimi de getirdim ya biraz şey yaptım.
Bir mantarı gidiyor.
Bunları kesiyorum değil mi oğlum?
Keyfin yerinde Temel Bey.
Sen ne diyorsun? Bunu nerede bulacaksın daha?
Öne bak bu.
Ya bu tarihte bu mantar şurada
Kırmadan o kadar getirdim, burada sen kıracaksın.
ne kadar şanslı adam.
Gel gel. Gel Meryem gel.
Geliyorum.
Bunlara bakın ha bunlara bunlara. Bak kesiyorum bak.
Çok güzel. Dur bekle. Kes şimdi.
Ama bunların cinsi farklı değil mi?
Bak bak bak.
Evet, onlar daha farklı.
Hmm.
Bunlar evet, bunlar farklı.
Bak şuna bak ya.
Ya bunlar şey mantarı. Çayır mantarının bir çeşidi.
Aha, ha buna bak buna. Bak çıkarayım ha bunu gör. Baba ana şuna bak lan. Cillop tertemiz lan. Şşş.
Bugün, bugünkü istikakımızı da
Aha.
Şuna zaten
toparladık.
Şuna bak şuna.
o, on kişiye yeter. Ama bir de sağlam götürebilsek
Çok güzel.
Evet ya.
Şey bak ben bir tane poşet aldım. Güzel büyük poşet şöyle tutacağım.
poşet bozuyor işte.
Çok kötü ya.
Hayatım bir şey böyle sallanmayacak. Böyle böyle şey etmeden tutacağım.
Ya keşke şey yapsaydık biliyor musun? Biz bir tencere getirip bunları burada haşlasaydık.
Haşlasaydık ha. Kız ne var?
Koca mantar yarım kutu mantar.
Hayır. Şey var. E, semaver var.
Demir.
Semaver. Tabii. Patates pişirdim ben, çok güzel oldu.
Ulan hele toplasana bunları bu tarafa topla.
Kötü şu an. <laughs> Sakın Cihan'ın bıçağını kaybetme ha Temel.
Yok. Ha ben de daha.
Ha sen de tamam. Ölürüm sen anne.
Daha var mı orada?
Yok.
Yok bunlar önceki buldu, ilk bulduklarımız.
Kesek mi saplar? Ne diyorsun?
Kesin kesin.
Abi bu şeyler ne?
Abi, abi buradan
Sarımsağı.
Hem çamurları bulaşmasın.
kesek abi. Toprak var ya toprak.
Hah. Çamurları içine girdi mi temizlenmesi daha zor olur.
Al senin bıçak bir bunu kes. Ben bunu keseyim.
Hmm. Saplarında da hiç kurt yok görüyor musun?
Çok tertemizdir.
Nuray.
Ha buna bak.
Nereden topluyoruz Nuray? Hop çukurlarında.
Ne bileyim oğlum baksana.
Bir tane tırmalayınsana.
Ben yeni mantar ha yeni görüyorum ha.
Ha.
Abayda.
Ha. Ama onlar şey oğlum.
Kar gibi bembeyazdır.
İyi iyi.
Bunları bak şöyle diziyorsun.
Yaptım ha.
Ha, diziyorsun öyle sararırsa almıyorsun.
Öyle mi?
Ama bunlar maşallah hiçbir şey.
Kokusu nasıl?
Baksana şunları.
Ver bakayım.
Ganimet ganimet.
Mantar.
Bazısı rakı gibi kokuyor şey.
Anason bakıyor. O
Anason.
Acaba onların hangisi?
Şey. Tamam vallahi çok kokulanma, bayılırsın.
Niye?
Aha buralarını kestin hemen sarardı.
Hayır.
Şurasına bak.
Ya bile yapıyorsun var ya, benim mantar toplamadan da daha şey yapacaksın.
Hayır abi.
Soğuttun uşağı ya.
Bak.
Vallahi billahi. Hani şuraya bak bak.
Ha orası değil. Şu
E, e o
E orayı yemiyoruz ki.
kesilen yer var.
kesiliyor oraları, yesen ne olacak orayı? Sararan şişlik bu mu? Öyle mi?
Çok.
Hadi nereye koyuyoruz şimdi bunları?
Çok koklanma yine dese.
Ertuğrul şey de var. Bu bizim büyük poşet, ona da koyabilirsiniz. Hepsi aynı poşette olup da birbirini ezmesin. Pa- Küçükleri kovaya dolduralım. Kovayı
Ha şeyler.
Getireyim mi kovayı?
elime alayım ben.
Getir ha kovayı getir.
Kovayı elime alayım. Büyükleri de iki poşete bölelim. Çok ezilmesin.